Irak'ın kuzeyindeki Musul kentine bağlı Sincar ilçesi 3 yıl DAEŞ terör örgütünün, son 4 yıldırsa PKK terör örgütünün kontrolünde. Duhok ve çevresine sığınan Sincarlı Ezidiler zor şartlar altındaki yaşamlarına rağmen terör örgütünün varlığı yüzünden topraklarına geri dönemiyor. Terör örgütü PKK'ya 1 Nisan'a kadar Sincar'ı terk etmesi için süre tanınmıştı. Terör örgütü ve ona bağlı grupların ilçeyi terk ettiği açıklansa da PKK'nın ilçeden ayrılmadığı görüldü. Ezidilerin miri Hazım Tahsin Beg, Sincar'da durumun halen değişmediğini söyledi.
وەزعەکە لێ هەر هۆیە، یعنی جێشی عێراقی و پەکەکەیە و حەشدی شەعبیە و هەر هەموو ئەو اتفاقیان هەولێری و بەغدای چێ بێت گەلەک باشە.
Sincar'da durum değişmedi. Irak askeri, PKK, Haşdi Şabi hepsi orada. Erbil ve Bağdat arasındaki ittifak uygulanırsa çok iyi olur. Eğer ittifak olursa dönebiliriz.
چاوەڕێ اتفاقی هي حکوومەت عێراقی و قال هەولێری.
Sincar Anlaşması 9 Ekim 2020 tarihinde imzalanmıştı. Anlaşmaya göre terör örgütü PKK'nın ilçeyi terk etmesi gerekiyor. Ancak Irak Ortak Operasyonlar Komutanlığı'nın şu ana kadar 4 kez süre tanımasına rağmen PKK unsurları bölgeden ayrılmadı.